Bugünkü videoda Ekim ayında gerçekleşen ilginç ve ürpertici olaylardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi otuz bir Ekim Cadılar Bayramı olarak kutlandığı için insanlar aslında Cadılar Bayramı hazırlıklarına Ekim ayında başlıyor. Ekim ayında gerçekleşen birbirinden ürkütücü bir sürü olay var. Ama ben bu videoda sadece birkaç tanesinden bahsedeceğim. Özellikle on Ekim'deki o garip olaydan. Ama sizlere ilk olarak on beş Ekim'deki olaydan bahsetmek istiyorum. Bugün Ulusal Mızmızlanma Günü olarak biliniyor. Aslında bugün Susam Sokağı adlı çizgi filmdeki Kırpık karakterinin yaratmış olduğu bir gün. Kırpık, Susam Sokağı'nda bir çöp kutusunda yaşayan ve sık sık diğer kuklalarla ve insanlarla tartışan yeşil tüylü bir canavardır. Türkçe adı Kırpık olarak çevrilmiş olsa da aslında bu karakterin İngilizce adının çevirisi huysuzdur. Kendisi de çok huysuz bir karakter olduğu için adını buradan alır. Bugün içimizde yaşayan huysuzluk hissini kucaklamak ve onurlandırmak için kutlanan bir gündür. Bugün istediğiniz kadar huysuzluk yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar şikayet edebilirsiniz. İsterseniz bütün gün suratınız asık bir şekilde gezebilirsiniz. Ayrıca bugün bize olumsuz duygularımızı kabul etmek, onları incelemek ve nedenlerini fark etmemiz için de oldukça eğitici bir gün. Bugün bana oldukça tuhaf ve ilginç gelen bir gün. Siz hiç Ulusal Mızmızlanma Günü kutlamış mıydınız veya kutlamak ister miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Şimdi konuşacağım bir başka tuhaf gün ise yirmi beş Ekim. Çünkü bugün Oyuncak Bebek Chucky günü. Evet, yirmi beş Ekim Katil Bebek Chucky günü ve insanlar bunu her yıl düzenli olarak kutluyor. Chucky'yi bilmiyorsanız bu oyuncak bebek bir korku filminde yer alıyor. Bu film oyuncak bir bebeğin içinde yaşayan ve sürekli olarak ruhunu oyuncak bebekten insanlara aktarmaya çalışan bir katil ruhla ilgili. Bu oyuncak kelimenin tam anlamıyla yetişkin bir insanın gücüne sahip. Bugünü kutlayan insanlar Chucky bebek gibi giyiniyor ve onun koleksiyon ürünlerinden satın alıyor. Bugün genellikle filmin sıkı hayranları tarafından kutlanan bir günmüş. Bugün hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten siz de bugünü kutlamak ister miydiniz? Şimdi on Ekim tarihiyle ilgili gerçekten ürkütücü bir hikaye var. Bu hikaye her on Ekim'de dışarı çıkmasına asla izin verilmeyen bir kızla ilgili. Annesi bugünü asla unutmasın diye sürekli takvimlere not ederdi, telefonundan alarm kurardı. Ve o gün kesinlikle evde olmak zorundalardı. on Ekim'de herhangi bir planları varsa veya kızın okulu varsa kesinlikle iptal edilirdi. Annesi kızına asla neden o gün evde saklanmak zorunda olduklarını söylemezdi. Kızına pencereleri olmayan odada kalmasını ve ne olursa olsun kapıyı asla açmamasını söylerdi. Karanlıkta otururken kapı zillerinin tekrar tekrar çaldığını ve evlerinin bütün pencerelerine vurulduğunu duyardı. Sanki bir şey eve girmeye çabalıyor gibi. Gece yarısı geldiğinde her şey normale dönüyor, kapı ve pencere sesleri yok oluyordu.
İlk defa bu kez kızı on Ekim'de evde yalnız kalması gerekiyordu. Bu yüzden annesi onu dokuz Ekim'de arayıp evi nasıl kilitlemesi gerektiğini, nasıl saklanması gerektiğini ve bu tarz bütün kuralları tekrardan ona hatırlatmak istedi. Çünkü bu kız on Ekim'de ilk kez yalnız kalacaktı. Kız o gün on altı yıldır eve gerçekten gelen bu kişinin kim olduğunu merak etti ve kapıyı açma kararı aldı. Kapı zili sabahın dördünde çalmaya başladı. Yavaşça kapıya doğru yürüdü. Kapıyı açıp açmamak konusunda çok kararsızdı. Ama merakı onu ele geçirdi ve sonunda açma cesaretini buldu. Kapıyı açar açmaz uzun boylu, tuhaf görünümlü bir kadınla karşılaştı. Vücudunun her yerinden derisi sarkıyor ve yüzü kelimenin tam anlamıyla bir iskelete benziyordu. Kadın parmağıyla evi işaret etti ve ağzı bir karış açıldı. Ama sesi çıkmıyordu. Kız hemen korkuyla kapıyı çarparak yatak odasına koştu. Annesini aradı ve ona olanları anlattı ve bu kişinin kim olduğuna dair cevaplar istedi. Annesi ona elli yıl önce kaldıkları bu evde bir anne ve kızının yaşadığını ve on Ekim gecesinde korkunç bir yangında ikisinin de öldüğünü söyledi. Yangından sonra annenin bedeni bulunmasına rağmen kızın bedeni bulunamamıştı. Her yıl on Ekim'de o annenin ruhu çocuğunu bulmak için o eve girmeye çalışıyordu. Bu hikaye gerçekten üzücü ve bir o kadar da korkutucu bir hikayeydi. Siz o kızın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Gerçekten o evde yaşamaya devam eder miydiniz? Sizlere anlatmak istediğim son ürkütücü şey otuz bir Ekim'de yani Cadılar Bayramı'nda Houdini'nin ölümü. Harry Houdini tarihin en büyük sihirbazlarından biriydi. Korkunç illüzyonları ve kaçış gösterileri ile tanınıyordu. Houdini hayatı boyunca ölüme meydan okuyan sihir numaraları yaptı. Size Houdini'nin ölümünü anlatmadan önce yapmış olduğu tuhaf sihir numaralarından bahsetmek istiyorum. Bu numaralar o kadar tehlikeliydi ki bu numaraları her yaptığında hayatını riske atıyordu. bin dokuz yüz on birde insanlar tarafından kolları ve bacakları birbirine bağlıyken bir balinanın karnından kaçmaya çalışarak ölüme meydan okudu. Bu yüzden ölü bir balina bulup sonra onu balinanın içine bağlamaları gerekiyordu. Görünüşe göre bu balinanın içinden kaçması yalnızca on beş dakikasını almıştı. İnsanlar bu şovu izledi ve bunun harika bir olay olduğunu düşündüler. Ama kimse Houdini'nin balinanın içindeyken arsenik yüzünden zorlandığını bilmiyordu. Bu madde balinayı mumyalamak için kullanılan kimyasaldı ve çok tehlikeliydi. Bir diğer numarası iğne numarasıydı. Bir bardak suyla ipe dizilmiş yüzlerce iğneyi yutar, sonra ağzını seyirci açıp bu iğneleri midesinden çekerdi. Bu yaptığı sihir numarası gerçekten çok tehlikeliydi. En ünlü numaralarından birisi elli yedi saniye içinde kutudan kaçma numarasıydı. Houdini New York'un Doğu Nehri'nde bir sandıktan kaçtı ve elbette kelepçe olmasaydı klasik bir Houdini numarası olmazdı.
Ayrıca canlı canlı gömüldüğü bir sihir numarası daha var. Ve bu numara onu neredeyse öldürüyordu. Tabut olmadan toprağın yaklaşık bir metre altına gömüldü, çıkması gereken sürede çıkamadı ve bu yüzden panik yapmaya başladı. Asistanlarının yardımıyla yüzeye çıkarıldığında tamamen baygındı ama bir şekilde yine hayatta kalmayı başardı. Yaşadığı bu olaydan sonra bu numarayı iki kez daha yaptı. Şimdi onu öldürmeyen tüm tehlikeli şeyleri biliyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi altıda Cadılar Bayramı'nda Houdini, Montreal'de bir grup öğrenciye sihirbazlık numaralarını gösteriyordu. Öğrencilere mide kaslarının çok güçlü olduğunu, herhangi bir darbeden asla yara almayacağını söyledi. Sınıftaki öğrencilerden biri gelerek onun karnına gerçekten sert bir yumruk attı. Öğrenci bu hareketi yaparken onu uyarmamıştı ve onun iznini almamıştı. Yaptığı açıklamada onun gerçekten doğruyu söyleyip söylemediğini öğrenmek için bu hareketi yaptığını söylemişti. İlk başta bu darbeden sonra Houdini'ye bir şey olmamıştı. Ama şovu sırasında korkunç bir ağrı hissetmeye başladı ve perde kapandıktan hemen sonra bayıldı. Öğrencinin yumrukları Houdini'nin apandisinin patlamasına ve vücudunun zehirlenmesine neden olmuştu ve bu yüzden otuz bir Ekim Cadılar Bayramı'nda öldü. Houdini'nin bu şekilde ölmesi bana gerçekten çok tuhaf geldi. O kadar yapmış olduğu riskli gösterilerde asla ölmemesi ve gerçekten... Bilmiyorum, siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda kesinlikle benimle paylaşın. Yapmış olduğunuz bütün yorumları okuyorum. Ve hala diğer animasyon kanalımı takip etmiyorsanız açıklamalar kısmında size onun linkini bırakacağım. Bir sonraki Cadılar Bayramı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.